Erzincan'da Terzibaba Külliyesi hizmete açıldı. Külliyenin açılışını son Başbakan Binali Yıldırım yaptı. Erzincan'da yapımı tamamlanan Terzibaba Külliyesi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Külliyede cami, kütüphane, aşevi ve gençler için hazırlanan sosyal alanlar bulunuyor. Külliye hem dini hem de kültürel değerleri yaşatacak önemli bir merkez olacak. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan törende yapılan konuşmalarda külliyenin önemine dikkat çekildi.
Sayın Başbakanım, Erzincan'ın gönül dünyasına dokunan bu müstesna külliyeyi şehrimize kazandırarak yine tarih yazdınız. Bu eserde emeğinizi, yüreğinizi koydunuz. Erzincanlar bunu asla unutmayacak.
Burada öğrencilerimiz ilim tahsil ettikçe emeği olan herkesin de hanesine buradan hasıl olan sevaplar yazılacaktır. Bütün Erzincanlılara, şehir dışından gelen bütün misafirlere, bürokrat arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Terzi Baba'ya, yani Erzincan'ın manevi şahsiyetine bir vefamız ve bu vefanın yerine getirilmesi borcunu da eda ediyor. Aslında Diyanet İşleri Başkanlığı bu gibi ihtisas merkezlerini bu ölçekli illere açmıyor. Daha büyük İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi illeri öncelikli olarak görüyor. Fakat buraya bir ayrıcalık yine Erzincan'a sağladılar. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Terzibaba Külliyesi'nin açılışını yapan son Başbakan Binali Yıldırım, hayırlı olması temennisinde bulundu.
Terzi Baba Külliyesi'ni, camisini, açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim bu merkezde gençlerimizin dinini, diyanetini bilen ve ülkemizin manevi hayatına büyük destek verecek din adamları yetişmesine fırsat versin, nasip etsin. Bu duygularla açılışı yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Açılışın ardından külliyede ilk cuma namazı kılındı.